Tamam hocam.
Şimdi sen kes diyeceksin.
Kes.
Kes, kes, kes de Yusuf de. Kes de Yusuf de.
Kes Yusuf.
Lan ne keseceğim lan? Oynayacağınız onu sikerim lan. Şirket mi yapıyorsunuz lan? Amınıza koyarım lan. Bu çocukları hayırdır lan?
Hayırdır lan? Aran yok söyle oğlum.
Sikerim lan ben anasını sizin. Amınıza koydum çocukları. Hayırdır lan? Arapça küfür et. Tamam söyle.
Hani bir tane kadar
Ha, böyle söyle. Sonra Şükrü abi şey yapacak. Hayırdır lan ne oluyor? Okey. Hepiniz bunu alıyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. Bu kadar abi ya. Ya abi, biz TRT çocuk çekmiyoruz. Gerçekçi olsun ya.
Aynen.
Ya abi böyle, böyle değil mi abi?
Aynen aynen.
Ama gel böyle otur. Bak bak buraya bak Yusuf. Masa da alsın önemli değil. Gel böyle otur. Bıçak çek. Bu ne amına koyayım ya?
Tuncay taşı getirsene taşı.
Çek bıçağı böyle lan. Bıçağı çek böyle. Birbirinize girin lan böyle. Biz onları ağırlaştırıyoruz, şey yapıyoruz.
Aynen.
Ulan o hayvan kimdi benim kolumu koparttı? Ulan sen ben.
Ya hadi abi hadi. Hadi başlayalım.
Al şu bıçağı, bıçak elinde hazır olsun.
Tuncay taşı ver.